Hepinize merhabalar arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir hayata başlayıp o hayatta devam edeceğiz. Game modu Survivor olacak. Ya da yok. Creative olsun. Hayatımda ilk defa Creative modda oynuyorum. Create a New World dedik. Hayatımda ilk defa Creative World'da oynuyorum arkadaşlar bu arada. Cidden ilk defa oynuyorum. Daha önce hiç Creative World'da oynamamıştım. Bu bir ilk yani. Öyle diyeyim sizlere. <clears throat> Bu arada arkadaşlar New Day New Video kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün yeni bir hayata başladık demiştim. Sizlere bir şey diyeceğim arkadaşlar. Mesela bir önceki videoda fazla konuşamamıştım. Yani çok yüksek sesle konuşamamıştım. Çünkü bir önceki videoda e, <clears throat> ne diyeyim yani, bir önceki videoda e, alt evde kim herkes uyurken çekmiştim yani, kimse uyanmasın diye. Çünkü uyanırlarsa video çekmeme izin vermezler de, öyle diyeyim ben sizlere, öyle anlatayım. O yüzden öyle sessiz konuştum arkadaşlar. Bir önceki videoda sesim o yüzden kısık geldi. O yüzden kusura bakmayın. Bir önceki videoyu da izlemeyi unutmayın. Bildiğiniz üzere Agario'da dünya birincisi olduk o videoda. Ee, yani belki L G S'de dünya birincisi olamadık ama Agario'da dünya birincisi olduk yani arkadaşlar. Neyse. Ee, bu videoyu da izlemeyi, like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi bu ağacı böyle kesmeyeceğiz. Çünkü şu an kreatif şey moddayız. Buradan ne yapabiliriz? Bakın bu camı alacağız. Daha sonra chest alacağız. Yok, chest'e gerek yok ya. Hayır hayır, alma alma. Crafting table'da da gerek yok. Ha bakın. Furniture alacağız. Jukebox alacağız. Ve leader alacağız. Evet. Sonra bunu alacağız. Evin dışını kaplamak için. Redstone yerine baktığımız zaman e, Ricky Piston al almaya gerek yok. Ricky Piston almaya gerek yok. E, ne alabiliriz? Bu kapıyı alacağım. Daha sonra blok kısmı nerede? Heh, bloklar burada. Buradan hangi bloğu alabilirim? Siyah blok var mı? Black wall. Tamam, black wall aldım. Bir de white wall, bir de kırmızı wall. Tamam. Bunlarla şimdi bir şeyler yapacağım. Şimdi red wall'u aldım. Ya da yok, önce siyah wall'la başlayalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Güzel oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört. Bu arada arkadaşlar Minecraft oynamayı yavaştan öğreniyoruz sizlerle birlikte. Bu arada yo-, bir önceki Minecraft videosunda, yani Minecraft, e, bu şu an Minecraft on birinci bölümümüz. Minecraft'ın on birinci bölümünü çekiyoruz şu anda. O videoda, e, yorumlara yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. Şey için, e, yorumlara yatakın, yatağın nasıl yapılacağını yazmışsınız. Bu yüzden çok teşekkür ederim. E, artık yatak yapmayı da biliyorum yani Minecraft oynamayı da biliyorum artık. Şöyle buralara hep koyacağız. Evet. Şöyle koyulmaya başladık. Burayı da koyduk. Buradan böyle yaptık. Evet. Şimdi. Evet. Burayı da böyle koyduk arkadaşlar. Şimdi beyaz blok koyacağız. Sıra beyaz blokta. Şey, hayır hayır hayır. Neden attım beyaz bloğu? Geri almam lazım. Tamam. Hayır. Kes onu. Kes kes kes. Kes onu. Heh. Kestik onu. Şimdi sekiz dedik. Şöyle çıka çıka bunu da koyacağız. Güzel oldu. Böyle yaptık. Evet, çok lüks bir ev yapıyoruz. Gökdelen yapıyoruz. Dünyanın en büyük gökdeleni. Evet, bu videonun başlığı da bu olsun arkadaşlar. Dünyanın en büyük gökdeleni yaptı. Güzel bir başlık. Dikkat çekici. Mükemmel. Şimdi buraya indik böyle. Ee, şey alalım. Onun ismi nedir? Siyah blok. yedi dedim mi aldım. Şimdi bunu buraya yapacağım. Modern bir gökdelen olacak çünkü. Evet. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Bu arada arkadaşlar bir önceki Minecraft videolarımızı izlemediyseniz hemen izlemeyi unutmayın. Bildiğiniz üzere Minecraft alım satımı falan yaptık. Bayağı güzel şeyler var yani. Güzel içerikler var. Hepsini izlemeyi unutmayın. Evet, buraya da üç tane siyah blok koyduğumuza göre şimdi sekiz dedik ve beyaz blok olduk.
iki, üç güzel. Şimdi dokuz dedik. Hayır hayır hayır. Neden attım o kırmızı bloğu, hemen almam lazım. Koyuncuk çekil şuradan. Yoksa seni öldürmek zorunda kalacağım. Evet, buraları hep böyle koyalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli. Bu videonun devamını da e, yarın atacağım. Bugünlük gökdelenimizin bu kadar yeterli. Gökdelen e, inşa etme serimizin birinci bölümüydü bu. Bir sonraki serilerini beklemede kalın ve e, diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Abone olup like atıp yorum yazmayı ve videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.